Efendim kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birebir tutan, şu sokaklarda köşelerde üst üste dizili dizili duran halka tatlıları var ya, işte onlardan yapacağız. Ama bunun için şöyle bir şey lazım. İrmiği biraz un haline getirmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü halka tatlısının özelliği irmik altı unundan yapılması. Biz bunu her yerde bulamayacak olduğumuz için ben bir paket, yani 500 gramlık bir irmiği robotumdan iyice çektim. Ne kadar incelirse o kadar kârdır. Bir bardak da beyaz un ekledim. Bir çay kaşığının ucuyla maya ekledim ve 4 bardak suyum var. Elimi çok yakmayacak ama sıcak olacak. İrmik biraz mısır unu cinsindendir. Suyu güzel çeker, hapseder. Hafif akışkan ama böyle çabuk çabuk yoğuracağımız bir hamur olacak. Çünkü eğer uzun tutarsak yoğurma işlemini irmik lastikleşir ve halka tatlılarımız güzel olmaz. Bu püf noktasını lütfen bir kenara not alın. Bakın suyunu veriyorum, parmak uçlarımla yoğuruyorum. Çünkü lastikleşmesini istemiyorum. İstediğimiz kıvam tutmaz. Görüyorsunuz iyice böyle suyunu vere vere. Ben normalde 4 bardak suyun hepsini de kullanmadım. Her zaman kontrollü dökelim. Hafif akışkan bir hamur olacak ki çıtır çıtır olsun, içinde biraz boşluk olsun, balını içine çeksin diye. Görüyorsunuz. Bir dakika, toplamda bir dakika yoğurma sürem var bu hamuru. Böyle uzun gelmesin size. Suyunu ayarlamaya çalışıyorum ve hemen akabinde bitiriyorum yoğurma işlemini. Üzerine de hafif su bakın döküyorum. Çok fazla karıştırmadan kapatıyorum. Çünkü üzeri kurumasın. İrmik suyu ve balı çok fazla çeker. Ama tabii biz bunu biraz çektik. Yine de irmik irmiktir. Balımızı hemen yapıyoruz ki muhakkak ki muhakkak balımız soğuk olacak ve yoğun bir bal olacak. Yani böyle 3 bardak şekere 3 bardak su kullandım ben birebir ölçüyle. Birkaç damla limon suyu koydum ona. Ondan sonra ocağımın üzerine aldım. Hamurum mayalanırken balımı böyle 10-15 dakika kadar kaynattım. Bir cam kaseye aldım ve öncelikle balımı soğuttum. Sıcak bala sıcak halka tatlısı olmaz. İstediğimiz sonucu alamayız. Hemen bir sıkma torbasının içerisine yıldız uç koydum.
Ve hamurumu görüyorsunuz. Hamurum toparlandı ama hala elastik bir kıvamda. Şu kadar söyleyeyim, az daha akışkan da olabilir. O kadar ki verimli güzel bir hamur. Hemen sıkma torbama dolduruyorum. Bolca yağ koydum kızartma tavama. Elimle kontrol ediyorum ısısını. Çok çok aman aman kızgın böyle bir yağ olmayacak. Bu sefer dışı çıtır çıtır olur, içi hamur olur. Arkadaşlar buna da özen gösterelim. Görüyorsunuz halka tatlılarımı yağın içerisine sıkıyorum. Öbürünün üzerine bastırıp çekiyorum ki halka tatlılarımız açılmasın. Burada zaten göreceksiniz yapamadığım, bakın bu açıldı. Tamamen üzerine bastırmamız gerekiyor. Hemen bir çubuk yardımıyla ya da bir çatalla ya da bir bıçak ucuyla halka tatlılarımızın içlerini böyle aça aça o şeklini bakın çatalla yaptım. Çok verimli olmadı. Herkesin evinde çöp şişleri vardır. Onlarla da yapabilmemiz mümkündür. Ve kızartırken halka tatlılarımızı kesinlikle çevire çevire kızartmayacağız. Çünkü neden? Bir tarafı kızaracak, irmik kızarmaya müsaittir. Bırakalım kızarsın. Böyle hafif bir çevirip bakalım. Kızardı mı? Bakın kızaranları çeviriyorum. Tekrar o taraflarını, öbür taraflarını kızartıyorum. Hemen yağın içerisine alacağım. Yani sıcacık halka tatlılarımızı soğuk, bayağı buz gibi halka tatlılarımız, pardon, balımızın içerisine alacağız. Arkadaşlar ki verimli bir sonuç alalım. Bakın görüyorsunuz hemen balını çeker. Çatalla hafif bastırıyoruz üzerlerine. Çok fazla değil, 5-10 saniye belki. Hemen alıyoruz. Rengi bile değişiyor. Balı hemen içine hapsediyor. Bu yüzden maliyeti çok düşük arkadaşlar. İrmik, su, bir bardak kadar un. Çok uygun. Yani böyle şöyle söyleyeyim, malzemeyi iki katına çıkararaktan böyle bayağı bol bol halka tatlısı çıkarabiliriz. Gerçekten çok uygun malzemesinin fiyatı da ve bereketli bir tatlı. Bakın hemen kızaranları alıyorum. Çatalımla bastırıyorum. Anında zaten balı içine, balı atar atamaz bir cozurdama oluyor onda. O anda balı içine hapsediyor. Çok da lezzetli oldu. Gerçekten çocukluğum aklıma geldi. Böyle kapının, okulun kapısının önünde görürdüm. Almayacağım derdim ama dayanamazdım. Bakın tekrar sıkıyorum, sıkma işlemi. Ben küçük küçük yaptım. Daha da büyüğünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bastırıp ucuna yapıştırıyorum onları. Bakın bastırıp yapıştırıyorum açılmaması için. Hemen çubukla birlikte aralarını böyle oyukları kapanmasın, halkaları kapanmasın diye çubuğumla birlikte şekil veriyorum onlara.
Böyle uzun olmasın, üçgen olmasın falan diye biliyorsunuz hamur yağda hangi şekilde kızarırsa o şekilde kalır. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Böyle yuvarlak yuvarlak holozon şeklinde bile yapılabiliyor. O da çok şık duruyor. İlerleyen günlerde belki onu da denerim sizler için. Bakın kızaran ama hiç ellemiyorum farkındaysanız. Hiç çevirmiyorum. Kızardıktan sonra arkasını çeviriyorum. Orada kızardıktan sonra hemen böyle çok koyu kıvamda kızartmayın. Balını çekince böyle çok kıtır kıtır olur. Böyle nar gibi olsun kızarması arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz pişirme şeklini. Bakın kontrol ettim ve tekrar çevirdim. Ama çok sık ellemiyoruz, çevirmiyoruz. İrmik çok güzel bal hapseder içine. İrmik çok güzel kızarır. Rengi harika olur. Bakın hemen alıyoruz. Bakın rengini. Çok da güzel bir rengi var. Hemen böyle üzerine çatalımızı bastırıyoruz. Bakın belki içinizden ona kadar sayın. O kadar yani. Ondan sonra hemen alıyoruz. Diğer tabağımıza aktarıyoruz. Bu bal, hatta benim balım biraz fazla bile geldi. 2,5 bardağı 2,5 bardakta yapabilirsiniz balınızı ama lütfen balımız koyu kıvamlı olsun. Aman aman çok da koyu olmasın. Şekerler sonra. Ona da dikkat ediyoruz. Bütün bu işlemleri sırasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Çok fazla kesmedim. Tam anlamıyla size anlatmak için. Bunu herkes evinde yapabilir. Bu uçlardan, bu duyulardan, bu sıkma torbalarından etrafınızdaki bütün pasta malzemecilerinde var artık. Çok kolay ulaşabiliyoruz. Yoksa bile bunların marketlerde plastikleri satılıyor. O da olur. Onunla da yapabilirsiniz. Bakın hemen çeviriyorum. Buraları kesmiyorum. Yapıştırmama bakın. Bastırıp çekiyorum. Uçlarını birleştirince yapışıyor zaten. Bakın tekrar yapıyorum. Bakın bastırıyorum, bırakıyorum. Çok uğraşmayın aslında bu yuvarlak hani orta şeyleri böyle bir çevirin. O zaten hemen kızarmaya başladığı için şeklini alıp kalıyor. Minik minik şekilde yaptım ben. Ama çok lezzetli oldu. Bakın çok uğraşınca da açılıyor. Hiçbir şey kesmiyorum arkadaşlar. Dümdüz böyle hatalarımı da, başarılarımı da, yanlışlarımı da sizinle paylaşıyorum. Kimse hatasız değildir. Ben böyle çok mükemmel videoları sevmiyorum. Yani herkesin hatası vardır. O yüzden ben böyle düz düz çekiyorum ve sizinle paylaşıyorum. Ama bu tatlıyı deneyin gerçekten. Maliyeti çok düşük ve çok lezzetli. Ben çok severim. Benim en çok sevdiğim tatlıdır bu. Bakın görüyorsunuz. Yapıştırmayınca da ne oluyor bu sefer? Açılıyor. Açılmasını istemiyoruz. Yapışmalarına dikkat edelim arkadaşlar.
Böyle 500 gramlık bir paket irmik kullandım ben. Yaklaşık 20-25 tane falan çıkardım ondan. Daha büyük sıksaydım belki 10-15 tane çıkacaktı. Ama ben küçük küçük tercih ettim. Daha ince bir uçta kullansanız olur. Daha kalınıyla daha kalın olur. Ama bu sefer yağının ayarını kontrolle yapmanız lazım. Çok harlı ateş olmaması lazım. İçi çiğ kalır. Çok da kısık ateş olursa bu sefer kurur, çok kurur. O yüzden ayarını güzel yapmanız gerekiyor. Bence bu karar çok normal. Bakın artık her yaptığımı balımın içerisine atıyorum. Güzel bir şekilde balını çekiyor. Hemen kenara alıyorum. Böyle iftara 2 saat kala yapsanız bile mayalanmasını çok fazla beklemiyoruz arkadaşlar. Çünkü aman aman çok fazla bir maya atmıyoruz ona. O yüzden yani böyle yarım saat beklemeniz yetiyor. Yeter ki balınız soğuk olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz. Bekletiyorum çünkü kendi yüze çıkıyor. Hemen balı çekiyor. Rengi değişiyor. Hacmi fazlalaşıp ağırlaşıyor. Her şekilde güzel oluyor. Tavayla, kızarttığım tavayla balım böyle yan yana duruyor. Hep yapmak istemiştim, hiç yapmamıştım. Keşke daha önce yapsaydım diyorum yani. O kadar diyeyim size. Lezzet bombası. Zaten bunu benim yaş grubum çok iyi bilir. Bakın görüyorsunuz nar gibi kızarmış. Balını içine hapsetmiş. Isırdığınızda balı kendini bırakıyor. Çıtır çıtır bir lezzet. Ertesi güne bile böyle. Bakın görüyorsunuz. Burada ben susayım. Çıtırtısını dinleyin. Ona göre karar verin. Kanalıma abone olmanızı, bana bu yolda destek vermenizi çok isterim.